Filiz Hanım, Aralık ayında en şanslı dört burç hangileri?
Tabii ki yaylar, yaylar, teraziler, balıklar, koçlar.
Aşk hayatında en şanslı olanlar?
Evet, ikizler, teraziler, yengeçler, balıklar.
Peki para?
İkizler, yine ikizler, boğalar, akrepler, aslanlar.
Temkinli olması gereken burçlar hangileri?
Sert etki, boğalar birazcık yine temkinli, akrepler, kovalar, aslanlar.
Hı hı.
E şimdi Aralık ayına e, tabii en rahat ayımızdan biri. Tutulmalar geçti, retrolar bitti.
Hı hı.
Artık daha iyiyiz, daha enerjiyiz. Ve bu hafta özel Aralık ayında iki tane dolunayımızda yeni ayımız var. Mars da artık Oğlak Burcu'na geçiyor. Aynı zamanda Merkür, Venüs de Yay burcunda gayet mutlu, ayın büyük bir kısmı. Satürn ile Neptün retrodan kurtuluyor. Bu retroların bir, bir tek retromuz kalıyor. O da Boğa burcunda Uranüs'te. Uranüs de iki bin yirmi yedi yirmi altı senesinin yirmi yedi Nisan'ına kadar Boğa burcunda son bir sürecini tamamlıyor. Uranüsler biraz zor bir bu jenerasyon gezegeni. Burçların bütün hayatımızı değiştirir Büşra'cığım. O yüzden çok dikkatli olacağız. Çünkü yedi yıllık bir süre bitiyor Boğa burcunda. Son işte Nisan'a kadar toprak enerjilerini çok fazla çalkalamıştı. Artık İkizler Burcu'na geçince hava burçları ön-, önem kazanacak.